Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ne yapıyorum bugün? Bugün ne yapıyorum? Evet, bugün lahmacun. Evet. Bakın burada kıymamı çıkarttım. Buzu çözüldü. Soğanlarımı soyacağım, doğrayacağım. İsterseniz robotta çekebilirsiniz, mikserde arkadaşlar. Siz nasıl yaparsanız. Ben bu sefer robotta çekeceğim. Bir iki tanesini belki elimde doğrayabilirim. Siz görün deyin. Terapi dozunuzu alın deyin. Ama gerisini robotta çekerim arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Hadi gelin şunun birini doğrayalım ince ince. Ama gayetten ince. Siz robotta çekebilirsiniz ha, dediğim gibi. Ben de çekeceğim şimdi, göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle incecik bir tane doğrayayım size de. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ince ince. İnce doğrayacağınız. Çok güzel, görüyor musunuz mu? Acayip güzel ha. Ne kadar güzel ya. Salataya mı doğrasaydım bunu, ne örseydim. Soğanımız pek güzel, ince ince doğrayın arkadaşlar şöyle ha. Biberleri de şeyde çekeceğim. Neydi onun ismi? Amsiyenin soğan şey etme, ipinen çekiyorsun ya şöyle, ondan var bende. Hediye geldi. Onu şey diyeceğim. Onu da yapacağım. Size de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir tanesini de doğrayayım. Gerisini şeyde çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben hep elimde doğruyordum ha. Bu sefer robotta çekeceğim. Gerçi çok iş yaptığım zaman ben kendi şeyim var, robotum, onu da çekiyorum arkadaşlar. Yani hepsini de bile ince ince elimde doğramıyorum. Robotta çekiyorum yani, anlayacağınız. Durun. Şöyle. İnce ince azıcık doğradım. Lahmacunun üstünde gelmesin. Gayetten ince olması lazım bu arkadaşlar. Bakın size göstereyim şimdi şu robotumu, gelin bakın. Bakın şöyle şunun içine koyuyorsunuz. O kadar güzel oluyor ki şeyler falan. Güzelmiş ha, kolaymış. Benimki büyük çok. Benimki bayağı büyük. Ta çıkarıyorum ediyorum ama bunu bakın şöyle yapıyorum. Ne kadar güzel oldu ya, hemen canım. Çok güzel oldu hemen. Bakın, gördünüz mü? Şuna bakın hala. Çok güzel oldu. Annem, babaannem sen mi geldin? Hoş geldin, gel. Kurban olurum seni yere de. Çok güzel oldu. İncecik arkadaşlar. Turan'ı da uyandırdık bu arada. Babaannem uyandın mı? Uyandın mı aşkım sen? Çorba yaptım sana, iç. Evet bakın robotta çektim onu. Ne kadar güzel oldu. İnce ince. Güzel oldu. Bakın arkadaşlar şimdi bir tane soğanı koydum içine. Bir tane daha koyacağım. O kadar güzel yaptı ki amanı şaşırdım ha. Hiç, ben elimden ameliyat oldum da. Ben elimden ameliyat oldum.
Elimden ameliyat olduğumda koca bir robotumu çıkardım hep. Şöyle küçükler de varmış. Çok da ince olunca sevmem ben. İçine suyunu çıkarır. Ama bu öyle değilmiş. Çok güzel incecik yaptı. Bakın öyle bana. Ha, gördünüz mü? Çok güzel ince oldu ha. Harika bir şeymiş. Ben şeyden aldıydım bir ara. Aldı'dan aldıydım. Kaç senede onu kullandım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şurada da doğradıydım biraz elimde. Onu da şöyle. Heh, ona da koyayım. Biber arkadaşlar. Biberi çektik güzelce. Daha sonra ne var burada? Domates sosu. Yazdan yaptığınız domatesler falan olur arkadaşlar. Ha, bakın şöyle tüm tüm kabuğu soyulmuş. Bunları ben şöyle elimle üfeliyorum şöyle. Ha, bakın böyle. Kabuğu yok zaten, kabuksuz. Yazdan konserve yaptıysanız onlardan, yoksa hazırlar da var arkadaşlar. Onlardan güzelce böyle. Aman nasıl sıçradı, Allah canını almayası be. Her yere sıçrattım ha. Üstüne arkadaşlar bunun salça koyacağım. Biber koyacağım. Pul biber. Bakın şöyle. Ha. Pul biber koydum biraz. Size göstereyim şöyle. Kıyma biraz buzlu da arkadaşlar. Şöyle elimle. Ha. Daha sonra ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar buna ne koyuyoruz? Birazcık biber salçası koyuyorum. Çok az. Biz sevmiyoruz öyle karabiberi falan da. Azıcık da normal salça koyuyoruz arkadaşlar. Ha, normal salça koyuyoruz. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Sıvı yağ da açılmamış, daha açacağım sizin için. Ha, biraz da sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Ha. Daha sonra ne yapıyoruz? Evet, yıkanmış bir adet maydanozumuz var. Maydanoz doğruyor içine arkadaşlar. Maydanoz doğrayacağız. Ha. İçine maydanozumuzu da ince ince doğrayalım. İsterseniz robotta çekebilirsiniz de ben onu çekmiyorum. Ben elimde doğruyorum. Onun suyunu çıkarıyor gibi geliyor bana sanki. Şöyle ince ince maydanozumuzu da doğruyor arkadaşlar. Üstüne tuzunu, istediğiniz baharatları atıp yoğurup lahmacun için hazır. Çok güzel oluyor. İnce ince doğrayacağınız şöyle gayetten. Arkadaşlar, benim torun hasta. Kütür kütür öksürüyor çocuk. Kindergarten'a gitmiyor, anaokuluna. Nasıl öksürüyor, nasıl öksürüyor çocuk. Üşütmüş. Pek soğuk buralar. Acayip soğuk ha. Kış. Gerçi Mart ayı öyle. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır.
Yardım edeyim mi?
Neyse. Yardım et he. Kim o? Bizim Kıvırcık. Bizim Kıvırcık işten geldi. Çalıştı. Yattı Turan da uyudu. Oh.
Kurban olurum yaradana.
Sana bam yapacakmış.
Bak, beni mi öldürecek? İşin bitti, öldür. <laughs> İşi bitti. Babaanne bam diyor. Beni mi öldürecek? Hii. Yok babaannem. Kurban olurum. Ama öleceğim ben. Kurban olurum. Evet, ince ince doğradık arkadaşlar. Siz babaannem. Kimmiş o?
Ha.
Bir de şu tuzumuzu alalım. Şu tuzumuzun da bir güzelce tuzu da şöyle üstüne güzelce atalım. Şöyle tuz attık mıydık acaba? Atmadık herhalde ya. Neyse olsun bakalım hadi.
Böyle elimden gelince.
Bir de şu şeyimizi üstüne domates sosu dökeceğiz yine.
Ay abşis.
Ha. Oh, şunu da. Ha, gördün mü? Bunu da üstüne koydum. Bundan iki tane de olabilir. Neyse.
Tamam baby.
Turan, Turan bismillah.
Kaçıyorum.
Yatıyor mu?
Kaçıyorum.
Ha sen kay.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Allah. Lahmacun.
Ya sen kaç ya?
Ha ben gideyim lahmacun yap.
Ama aman Allah canını almayayım.
Sen kaç ya?
Oğlum akşama yiyin, bir şey olmaz, sıkıntı yok. O da yemeğe gidiyormuş işte, bilmedim oğlan. Bizim oğlan davetli. Ha, bari şunun güzelliğine bir bakın, ekmeğine yiyin. Çok güzel.
Sen de böyle.
Ha, video bitmiş de ya arkadaşlar. Şöyle bakın ne kadar güzel oldu. Ne kadar güzel oldu. Bana şurada neymiş içine kaçmış. Soğanın cücüğü. Soğanın cücüğü. Azıcık daha şey yapak buna ya. Azıcık daha sos koyak ha. Şöyle sos. Domates sosu arkadaşlar bakın. İnceden. Ha. Gördünüz mü? Haydi. Şimdi hamurumuzu alacak. Hamurumuzu yoğurdum arkadaşlar. Hamur yoğurmasını da biliyorsunuz. Göstermedim. Şimdi içinde ne var diye sorarsınız da.
Çikolata var.
He. Şöyle bir bakayım da hemen. Hemen şey yapacağım. Haydi yapınca göstereceğim. Evet arkadaşlar var. Hamuruma bir bakın hele, hamuruma ne kadar güzel olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Hamurum çok güzel olmuş. İçini de hazırladık şimdi. Ne yapacağız? Bezisini alacağız. Tezgahı sildim sildim he. 30 kere sildim. Şimdi diyor tezgah siliyor mu? Biri de diyor ki Hatice duydun mu onu?
Hı. Ne?
Tezgah diyor yenge silmiyor hiç abla diyor. Kırıyor diyor, kocası geri yeniden yapıyor diyor.
Ama
Her yemek yapışında diyor tezgahı kırıyor diyor kocası diyor.
yani günde o zaman 10 kere değiştiriyor.
He, he. He, biz çok zenginik ya, tezgahı her şey etmede vuruyor, kırıyor. Aman, aman ne kadar fenasınız, ne kadar fenasınız.
İki soğan çok olur mu?
Anneciğim çok değil ya. Bir yarısını doğra bir öbürünün de.
Tamam.
Ha, soğan doğuruyordu bizim kıvırcık. Salata yapıyor arkadaşlar.
Doğramaya çalışıyor.
Size göstermiyor. O daha öğreniyor.
Soğan doğramayı öğrendiği için onun için göstermiyorum. Ana Turan'a görüyor mu? Baba baba baba. Neyse hadi bir başlayalım arkadaşlar ya. Anne. Aman annem diyor dilini yerim.
Nasıl bir çocuk o?
Anne diyen dilini yerim senin. Ne yaptı baban sana?
Saçı kendi yapmış.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi bir lahmacun. Erkan şunun altını bir aç la. Aman duymadı. Neyse hadi. Kendi işini kendin yap. Ama şöyle açıp üstüne yağlayacak arkadaşlar. Şeyi, harcı yağlayacak. Süreceğiz. İşte önce her şeyden bir şey buluyorsunuz artık. İster yağlan ister sürün. <laughs> Ne yaparsanız yapın.
İster üstüne yapın.
He ya ne arıyorsanız görün. Erkan. Duymuyor.
Yani.
Şunu bir aç oğlum. Sileksi bir aç.
Nasıl kıvır?
Hadi şöyle kıvır. Öbürünü de aç.
Kaça açayım?
En son ayar. Ha. Onu da bas bas bas, onu da bas. Hemen pişsin. Çifter çifter atalım pişsin.
Hadi bakalım acıktık.
Acıktık. Ah, iftara yetişsin arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gene mi dışarıda kaldım?
Ya ne yapayım?
Yine mi dışarıda kaldı? Zaten hamur bezisini yeni aldım ya, ondan şey diyor, kıvrılıyor. Acemi gibi oldum. Manu, bir hamur açamadım, direştim durdum ondan.
Tamam tamam.
Vallahi kız acemi gibi oldum. Neyse hadi şunu bir hemen sürelim. Gelin.
Hamuru ben yapmaya çalışsam millet gülmekten ölür.
He canım yapan. He. Dur. Kıvırcığı açtırayım da bir bakın. Nasıl güzel hamur açıyor. Kalın merdaneyle açıyor onlar. Benim kalınım yok. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel oldu ya.
Çirkin çocuk.
Haydi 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 haydi. İftar az kaldı haydi. Ha, arkadaşlar pişiriyoruz da. Gelin size pişirdiklerimden göstereyim bakın. Bakın nasıl güzel bir şey arkadaşlar. Bakar mısınız? Üf. Bakın. Ha. Şunların altı daha güzel pişti. Ha. İki çeşit şeyde pişirdim. Bir bunda, bu kapalı dursun biraz daha. Bir de bunda arkadaşlar biraz daha bakayım altına. Uf, biraz daha dursun bunun altı. Ha. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar yeter. Pişmiştir. Bakın şunu şöyle şuna koyayım. O biraz şey pişmiş ha. Nefis. Ellerimize sağlık. Hayırlı iftarlar herkese arkadaşlar.